Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Osmanlı'nın yıkılışı son 100 yıl sürüyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin, imparatorluğunun yıkılışı son 100 yıl sürüyor. Osmanlı yıkılmaya başladığında daha Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk belki dünyada bile yoktu. Sonra işte dünyaya geliyor, öğrenci oluyor, askeri okula yazılıyor. Osmanlı devletin içerisinde subay oluyor, paşa oluyor, savaşlara gidiyor. Derken Osmanlı'nın son vakitlerinde İngilizler, Yunanlar, İtalyanlar, Fransızlar, dünyanın 7 tane ülkesi Türkiye'yi, son kalan Osmanlı toprağı Türkiye'yi işgal ediyor. Atatürk o anda devreye giriyor ve milli mücadeleyi başlatıyor silah arkadaşlarıyla birlikte. 23 Nisan 1920'de egemenliğin kayıtsız şartsız Türk milletinde olduğunu beyan ediyor ve birinci meclisi açıyor arkadaşlar. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açıyor ve bu tarihi dünya çocuklarına hediye ediyor. Yani dünyada çocuklara bayram hediye eden tek önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Dolayısıyla çok büyük acıların içinden evrilerek Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor. Gazi Paşa'nın arkasında Kürtler var, Gazi Paşa'nın arkasında Lazlar var, Aleviler var, Sünniler var, Çerkezler var. Var Allah var arkadaşlar. Yani burası o tarihte İslam'ın son sancağı, son bayrağı olarak görüldüğü için bir aslında cihat ilan ediliyor. Yani burada bir cihat ilan ediliyor. Ve büyük acılardan sonra, büyük ölümlerden, acılardan, tecavüzlerden sonra Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor. Ben de bu günün hatırına bu muhabbet kuşlarımızı çekilişe atıyorum arkadaşlar. Herkesin güvercin besleme imkanı yok. Güvercin özel bir kümes gerektiriyor, kafes gerektiriyor ama muhabbet kuşunu beslersiniz. İşte folluyla, kafesiyle, yemliyle, suyuyla tam takır bir çift muhabbet kuşumu evimde besledim. Bir çift muhabbet kuşumu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın anısına çekilişe atıyorum. Birkaç gün sonra da sonuçlandırırım çekilişi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İslam dinine de büyük hizmetleri var. Şöyle ki bugün mevcut olan Bugün mevcut olan Diyanet İşleri Başkanlığı'nı Gazi Mustafa Kemal Atatürk kuruyor arkadaşlar. Yani bizim insanımız, Türk insanı, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar İslam dinini daha iyi anlasın, Kur'an-ı Kerim'i, yüce kitabı daha iyi anlasın diye Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuruyor ve orada hocalar yetiştirilmesine vesile oluyor. Yine kendi cebinden verdiği paralarla Elmalılı Hamdi Yazır Efendi'ye, Hoca Efendi'ye Kur'an-ı Kerim'in Türkçe tefsirini, yani bizim insanımız Kur'an-ı Kerim'i okusun, anlasın, Yüce Allah'ın bize söylediklerini anlasın diye Elmalılı Hamdi Yazır Efendi'ye Kur'an-ı Kerim'in Türkçe tefsirini yaptırıyor. Yine hadis kitabını Türkçe'ye çeviriyor. Peygamber Efendimizin ve ashabının söylediklerini, Ehli Beyt'ten gelen sözleri bizim anlayabilmemiz için sahih, sahih yani gerçek hadis kitabını bastırıyor. Bugün dünyada ilk ezan sesini duyduğumuz, güneşin ilk doğduğu yer Japonya'da yine camiyi Mustafa Kemal Atatürk yaptırıyor. İslam dinine de çok büyük hizmetleri var. Dolayısıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk nezdinde bütün silah arkadaşlarının ruhları şad olsun. Mekanları cennet bahçeleri olsun. Biz kuşçu olduğumuz için ben şöyle dua ediyorum. Cennet bahçelerinde güvercinlerle, bülbüllerle haşır olsunlar. Bütün Allah dostları, peygamberler, şehitler, gaziler güvercinlerle ve bülbüllerle haşır olsunlar. Lütfen bu videomu da beğenin. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlarımız da videoyu beğendikten sonra yorum kısmına adını, soyadını, yaşadığı şehri yazarak çekilişe katılabilirler. Pazartesi, salıda çekilişimizi sonuçlandırırız. İnşallah bu muhabbet kuşlarımızı da beğenmişsinizdir bu yaramazları. Daha yakından çek. Zoomla, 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 zoomla. Biraz da duygulandım bugüne özel. Çek, zoomla, zoomla gözyaşlarıma. İbrahim Tatlıses gibi. Arkadaşlar gerçekten büyük acılarla bu devleti kurdu atalarımız. El birliğiyle ona sahip çıkacağız. İlimle, irfanla, bilgiyle sahip çıkacağız. Dünya medeniyetleriyle yarışabilmemiz için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi en büyük tarikat diyor, ilim medeniyet tarikatıdır diyor. Dolayısıyla yerde bir kağıt parçası bile görseniz alın okuyun. Tıpta, ziraatta, nükleerde, aklınıza gelecek bütün bilim dallarında inşallah uzman olursunuz. Bu devlete, millete büyük faydalarınız, hizmetleriniz olur. Tekrardan bu kuşlarımızı da sizin için gösterelim. Böyle beni de göster. Şöyle fotoğraf da çek arada en üstte basarak. Cikciklerle. Cikcikler. Çık yukarı. Çık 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 çık.
Bu genç takımı da size yakıştırdım. İnşallah beğenirsiniz. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın.